Ay oh be. Berrin Hanım,
Berrin Hanım. Peki kızım. Bence de yeşil tente daha güzel olur. Nejat'la ayrıldığınızı duydum.
bu sizi niye ilgilendiriyor?
Çünkü buna ben sebep oldum. Nejat sana söylemem için bana yalvardı. Hatta ben söylemeseydim kendisi söyleyecekti. Ama ben izin vermedim. Yemin ettirdim ona söylememesi için.
Ne mutlu size.
Ama bunun faturasını Nejat'a kesme, olur mu?
Hikayenizle ilgilenmiyorum Berrin Hanım.
Sen beni sevdin Suna. Berrin olarak olsa da sen sevdin beni. Hatta hatırlasana. Anneciğine anlatacaklarını bana anlatabileceğini söyledin. Aynı kadınım ben. Hep oydum. Oradan devam edemez miyiz? Ha? Bana hiç mi bir şans tanımayacaksın?
Ben sizi gerçekten sevmiştim.
Beni affetmen için senden bir şans istiyorum. Bana istediğini sor. Lütfen.
Neden saklandınız çocuklarınızdan?
Çünkü size bir şok yaşatmak istemedim.
Söylemeyecektiniz de yani.
Hayır. Berrin olarak bilecektiniz.
Annemiz olduğunuzu bizden saklıyorsunuz. Hayatımıza giriyorsunuz başka bir isimle, çevremizde dolaşıyorsunuz. Ya ben sizi annem yerine koymuştum ya neredeyse. Sizin amacınız neydi?
Yakınınızda olmak.
Berrin Hanım, bence siz ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Sizin kafanız karışmış. Belki de o yüzden yıllarca gelmediniz, ben bilmiyorum. Ama ben Berrin Hanım'ı tanımayı tercih edebilirim. Siz de zaten onu istemişsiniz. Ama maalesef o kadının da iç yüzünü görmüş olduk. O yüzden bana bir anne adayı olmaktan çok uzak artık. Lütfen gidin. Lütfen.
Peki.
Saniye. Kızım.
Yani bize annemiz olduğunu söylemeyi düşünmüyormuş öyle mi bayağı bayağı?
Öyle söyledi.
Dürüstmüş en azından.
Vallahi garip bir şekilde dürüst. Yani sanki bir şey söylemek istiyor ama söyleyemiyor gibi anlamadım.
Ne kadar sevmiştik onu Berin Hanım olarak.
Evet yani tatlı kadındı.
Gevşemedin değil mi kadının karşısında?
Yok canım, hatta ağır bile konuşmuş olabilirim.
Ha iyi, kovmaktan beter etseydin.
Ettim galiba.
Hadi ya.
Ay, hani gevşeme diyordun? Ne oldu? Yani tabii ki böyle nezaketli bir şekilde şey yaptım.
Aa, öyle ol. Böyle tatlı sert ol.
Ama üzüldü yani çok.
Belliydi zaten. Kapıda ben karşılaştım, böyle gözleri dolu doluydu.
Ya.
Belliydi yani.
Çok mu üzdüm acaba?
Çok üz. Aa, o bizi çok üzdü. Üzülecek yani tabii.
Aynen ya. Öyle anne olmaz olsun be.
Olmaz olsun. Zaten yok bizim annemiz falan.
Var ama yok.
Var ama yok. Kafamız mı karışıyor bizim ya?
Hayır ya. Kafa falan karışmıyor. Acımak yok. Aynen böyle devam.
Yok ya. Ay, acımak falan yok. Devam. Af yok. Devam.
Evet.
Nejat konusunda da haklıydı ayrıca bence. Yani söz verdirmiş ya. Baksana yemin ettirmiş adam. O adam ne yapsın? Senin iyiliğin için.
Ablam sen iyi misin? Ben zaten Nejat bana ben senin annenin yaşadığını biliyordum dedikten 5 dakika sonra ben onu affettim. Yani insanların bana gelip Nejat bunu senin iyiliğin için yaptığını demesine gerek yok. Ben tanıyorum adamı.
Bak adamı derken bile böyle yüzün değişiyor. Ne bileyim ben... Hani bir kere daha mı düşünsen şu kararı diyorum ya. Ne bileyim çok haksızlık ediyorsun ablacığım kendine ya.
Ne olur başlama. Ya sen bana ne söz verdin? Konu ben değilim. Bana yapılan haksızlık değil. Konu Kayra'nın hak ettiği hayatı yaşaması. Babasının yanında olması.
Ay, sustum tamam sustum ama yani içimde almıyor bunu. Söyleyeyim içime de gümrük koyamazsın ya.
Ay, abim nerede?
Ne bileyim dükkanı tuttuktan sonra bir işim var falan deyip kaçtı gitti de ben o kadına gitmiştir diye düşünmüştüm. O da buradaymış zaten.
Allah Allah, nerede ki o zaman?